Selam gençler. otuz dokuzuncu testin beşinci sorusu yine bir paragraf oluşturulma sorusu ve bize demiş ki anlamlı bir paragraf oluşturacaksak sıralama hangisi olur? Bir kere burada şıklardan gitmek mantıklı. Neden? Çünkü en azından hangisiyle başlayacağını bulma açısından bize çok yardımı olur. Şimdi mesela iki ile başlayabilirim diye bakacağım C'ye. Vücutlarındaki en ilginç detay. Kimin vücudundaki? Bunu biliyor muyum? Bilmiyorum. O zaman iki ile başlayamaz. üç ile başlayabilirim diye bakayım. Kafadan bacaklılar sınıfının on kollular grubundan bir yumuşakça olan mürekkep balığı denizlerde yaşar. Şimdi bu üçüncü cümlenin paragrafın giriş cümlesi olmaması için hiçbir neden yok. O zaman üç ile başlayabilir. Bu bir dursun. E de dursun. dört ile başlayabilir mi? Bir diğer enteresan özelliği, neyin enteresan özelliği bahsetmedi. O zaman dört ile de başlayamaz. beş ile başlayabilir mi diye bakalım. Bu sıvı beş ile hiç başlayamaz çünkü bu diye başladı. Dolayısıyla ya üç, iki, dört diye ya da üç, bir, iki diye devam edecek. Bir bakalım şimdi. Kafadan bacaklar sınıfının on kollar grubundan bir yumuşakça olan mürekkep balığı denizlerde yaşar. Deniz kelimesini yakaladık mı? Şimdi ben buradan hemen bire gidiyorum. Denizlerde yaşarken bakın nasıl tamamlıyor birbirine. Zorluk çekmemelerinde tuzlu su ile uyumlu vücut yapıları da etkilidir. Sonra ne diyor? E iki gelecek diyor. Bakalım. Vücutlarındaki en ilginç detay, vücut yapıları dedik. Uyumlu vücut yapıları, vücutlarındaki. En ilginç detaysa gagalarının olmasıdır. Son dörde geçiyor. Bir diğer enteresan özelliği, bak şimdi ilginç detay dedi. Bir diğer enteresan, yani bir diğer ilginç özelliği ise renkli bir sıvı püskürtmesidir dedi. Bu da çok güzel oturdu. Sonra bakın bir sıvı, bu sıvı. Bu sıvı mürekkep balığının vücut şekline benzeyen bir biçim olarak hedef şaşırtır. Demek ki cevabımız Edirne. Dediğim gibi lütfen kelimeleri ve ifadeleri takip ederek ilerleyin.